Tozludur saçlarım saçlarımdan, devrilmiş sarayların dumanları savrulur. Yüzüm yanıktır, yüreğime bir karanfil sokuludur. Ve partizanca darbelerin dünyaya ilen şavkı benim göğsüme, göğsüme vurup durur. Ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum, baharda sürgülenir içime katranlarda. Hep koşarak yarattığım sevgiler vardır. Hep körlenmiş sevgilerin acısıyla koştururum. Beni sular kocaman taşları parçalayarak hatırlıyor dağlarda ve beni hatırlatıyor çeltik tarlalarında aynı sular. Umutlu sakinliklerin lohusalıklarıyla ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum. Kökten dallara yürüyen sular gibi yürürüm, kömür ocaklarına çapalanan tütüne yürürüm. Hüzün ve ağrılar çarelenir dağların esmer ve yanan telaşından kurtula diye torna tezgahlarında demir. Yürürüm çünkü ölümdür yürünülmeyen. Yürürüm, yürüyüşümdür yeryüzünün halleri. Kanla dolar pasoları tarladakinin, hızar gürültüsü içinde türkülenir bir öteki. Kökleri göğsümden aşırtarak yürürüm, yağlı kasketimin kıyısından nar çiçekleri. Aynı adam ekim günlerinden beri gümbür gümbür gelirim teneke damların üstüne safi sinirden doğan güneş portakallar fırlatarak parlıyor benim adımlarımla. Anladım neden yorgunluk gülümserlik getiriyor insana. Hayatın bana başat, bana avrat oluşunu öğrendim. İşçiler bunu kurşunlanarak öğrendi. On beşinde bir arkadaş inancını savunurken yargıcı anladı bulana durula akmakta olan şeyi. Yürüyorum, pazarlanıyorum, fışkıran başaklarla iki bomba gibi taşıyorum koltuğumdaki bir çift somunu. Hurda haş bir sancıyla geçiyorum badem çiçekleri altından. Gözlerim nemli değil, gözlerim namlu.